Can you hear me now? Can you hear me now? Can you hear me now? Can you... Merhaba. Kod alabilir miyim?
44 29.
4429. Buyurun.
İban atacağım da oradan atayım tamam.
Nereye gittiğimiz önemli. Bakalım. Evet. Burada atın çünkü orası sıkıntı. Şurada duruyorum. Olur mu? Buyurun. Açayım mı? Teşekkürler, iyi günler. Geç dayı. Arkadaşlar Mark Antalya'dan geldim. Aha bu gördüğünüz köprüden aşağı indim. Şak. Şuradan iş geldi. Bir dakika önce gelseydi bu kadar yolda dolanmayacaktım. Neyse, sağlık olsun. Maşallah diyelim, daha çok iş gelsin. Gösteriyor.
Terasiti değil, en yakın orası olduğu için seçtim ama orada bir Mado var, biliyor musunuz?
Ne var?
Mado var. Terasiti'nin bir alt tarafında.
Buluruz ya herhalde. Sıkıntı yok. Buyurun. Rica ederim. Onu biraz sıkalım, sizin kafanızdan uçar. Yok, oradan değil. Buyurun. Oldu mu? Rahatsınız. Burası mı? Ne olacak bura?
Otel ve ofis yapılıyor şu an burada.
Otel ve ofis.
Aynen. İkisi yan yana.
Güzel bir şeye benziyor ama.
İban atsam olur herhalde.
Olur olur. Bu da bitti.
Evet, konumumuz burası. Kod kaç kanka?
88 71 abi.
Eyvallah. Ah. Gel. Sal bana. Atla. Rahatsın. Eyvallah.
Borcu ne kadar abi?
Kanka 250 olması lazım. Eyvallah.
İşin gücün.
Eyvallah, görüşürüz. Let's go. Abi her yer güneşli ya. Teşekkürler. 650 lira. 380 kilometrede. İyi. Ortak ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun?
İyi, izledin mi videoyu?
İzledim.
Nasıl olmuş?
Güzeldi.
Arkadaşlar kendisi kanalımın ilk abonesi. <laughs>
Ben bu kaskı niye beceremiyorum?
Kanka onu kimse açamıyor ya. Sesi sana özel değil. <laughs> Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Kolay gelsin. Gel gel gölgeye geç.
Kusura bakma abi ya, uyandırdım. Kod kaç kanka?
Kod aman hemen söyleyeyim.
Nereye gidiyoruz?
Işıklara cennet oraya.
Oo, en sıkıntı yer diyorsun.
Vallahi.
Buyur kanka. Bu videoyu yayınlayabilir miyim?
Yayınlayabilirsin.
Adamsın. İzlemek istiyor musun?
Olur.
YouTube'dan istiyorsan bak. Bu kanal moruk.
Tamam.
Uzun videolarda görürsün. Allah'a emanet.
Ben de alayım.
Görüşürüz. Merhaba. Kod kaç kanka? 07 AKP 990. Hay Allah kahretsin ya. Şu yola bak ya. Buyur kankam. Karakolun önünden müşteri almaca.
Paskan var değil mi?
Evet abi. Kod kaç abi?
Oradan sonra bir 15-20 dakika değişim direkt geri döneceğim buraya.
Hı hı.
Seni beklerse.
Olur abi.
Şimdi abi H bloğa bırakmıştım tıp hastanesinde. Şimdi onu geri almaya gidiyorum. Bir dedi 10 dakika bekler misin dedi. İyi tamam beklerim dedi. Ben de o sırada lavaboya gittim şuraya. Diş fakültesine. Şimdi onu geri alacağım. Aynen.
Abi bu kask nasıl takılıyor? Daha hayatım daha ilk defa böyle kask tak.
Gel gel. Bu motor kaskı değil ya. Bisiklet kaskı.
Ya abi ben evden kaskımı alacaktım. Başka bir 07 ile geziyordum. Ne kadar abi benim borcum?
120 aynı. Lan. Pis, pis. Gel. Pis, pis. Gel lan. Eyvallah. Görüşürüz kankam.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet.
Kodu söyleyeyim mi abi?
Söyle atla abi.
95 71.
Atla abi.
Video mu çekeceksin abi?
Ha?
Video mu çekeceksin?
Aynen.
Vallahi.
Paylaşayım mı seni de?
Ha?
Sen de koyayım mı?
Oy abi ne olacak? Martı günlük GX'e falan geliyor biliyor musun?
Ha.
Abi büyük motor çağırıyoruz ya.
Hı hı.
Ha tamam.
Görüşürüz.